Vakit yaklaşıyor. Ben gidiyorum Kerem'in yanına. Tabii o benim yanıma gelirse. Belki Yıldız'ın yanına gider.
Gitsin. Cehennemin dibine kadar yolu var.
Kerem'le buluşacağım diyorum. Hiç sorun çıkartmıyorsun. İyi misin sen? Ne oldu?
Sana laf anlatabiliyor muyum ben? Ha? Git de gör Kerem'in yüzünü.
Bir musibet bin nasihatten iyidir diyorsun yani.
Hı hı, öyle diyorum. Sana daha hiçbir şey demiyorum ben. Karışmıyorum da. Güvenmiyorum o çocuğa ben. Bak yine aynısını söylüyorum. Güvenmiyorum ben ona hiç.
Kerem benim yanıma gelirse anne, ya Yıldız'ın yanına gitmezse?
Gene güvenmiyorum. Mutlaka bir hesabı kitabı vardır onun. Ama sen yaşamadan anlamayacaksın tabii. Bak bundan sonra karışmayacağım ben sana. Ne yaparsan yap.
Bence Kerem seni yine utandıracak anne. O beni hayal kırıklığına uğratmaz. Ben inanıyorum ona.
Hı, iyi, iyi o zaman.
Neyse hadi ben gidiyorum.
Hadi. Güle güle. Göreceğiz bakalım kim utanacak.
Zeynep. Bir tanem neden buradasın?
Sinem'i bekliyorum baba. Boyama kitaplarını alacağım demişti.
Neyin var bir tanem? İyi misin?
Demin annem yanımızda yoktu.
Ama biraz önce Melek ablanla birlikte film seyrediyordunuz. Ben sandım ki çok eğleniyordunuz. Eğlenmediniz mi?
Eğlendik ama çok değil.
Gel bakayım buraya. Oh. Bir tanem. Bak şimdi papanın Furkan amcayla şu kadarcık işi kaldı. Ben hemen o işi halledeyim. Sonra da seninle birlikte vakit geçirelim, olur mu? Anlaştık mı? Aferin benim akıllı kızım. Gel. Oh. Hadi.
Kalsaydın be oğlum. Bir işin ucundan tutardım ben de.
Anneciğim işler bitti zaten. Hem Halit amca da burada. Sen eve git.
İyi. Hadi o zaman. Hayırlı işler.
Sağ ol anneciğim. Kendine iyi bak.
Alo.
İyi günler. Kerem Çelik'le mi görüşüyorum?
Benim.
Babanız için arıyorum. Kendisi için yeni bir ilaç tedavisine başlayacağız. Bunun için imzalı onayınız gerekli.
Benim imzalamam gerekiyor.
Siz ya da birinci dereceden başka bir yakını.
Annemle benim dışında bir yakını yok zaten. Tamam, ben imzalarım.
O zaman bugün sizi hastaneye bekliyoruz.
Bugün mü? Yalnız bugün olmaz, mümkün değil.
Maalesef bugün olmak zorunda. Çünkü uzman doktorumuz 15 günde bir burada olabiliyor. Bugün hastanede kendisi. Gün içinde bununla ilgili mesaj da atmıştık size.
Ben mesajınızı görmedim. Peki bir şey soracağım. Başka türlü onay alamıyor musunuz?
Maalesef.
Peki. Ben bugün geleceğim.
Tamam, ben notunuzu alıyorum. İyi günler.
İyi günler. Görüşmek üzere. Oya ile buluşmam lazım. Ne yapacağım şimdi?
Bir tane. Oy ben kuzumu çok özledim. Oy. Zeynep. Küstük mü yoksa? Kızım bana küsmüş. Niye küsmüş acaba?
Çünkü sen hep gidiyorsun. Ben hep seni bekliyorum evde. Neredesin?
Bir tanem. Haklısın. Bak özür dilerim gerçekten. Ama halletmem gereken işler vardı. Onları hallettim. Şimdi bakayım. Ben seni var ya dünyadaki her şeyden çok seviyorum.
Hep gidiyorsun ama.
Gel buraya. Oy. Ben kızımın gönlünü nasıl alsam? Yarın parka mı götürsem onu acaba?
Parka mı?
Evet.
Gidelim.
<laughs> Gel buraya.
Aa, baba. Sen de gel yarın biz de parka. Sen ben annem üçümüz.
Yarın çok işim var bir tanem. Siz annenle gidin. Biz birlikte başka zaman gideriz.
Tamam.
Geleceksin Kerem, biliyorum. Geleceksin. Alo canım, neredesin? Geldim ben, seni bekliyorum.
Maalesef acil bir işim çıktı. Ben gelemeyeceğim.
İşin mi çıktı? Ne işin çıktı ki?
Sonra konuşalım mı? Telefonda anlatmayayım sana.
Telefonla söyleyemeyeceğin ne tür acil bir işin çıkmış olabilir Kerem?
Ben sana sonra anlatayım sevgilim, olur mu?
Ama ben sen buraya geliyorsun diye geldim. Tamam şöyle yapalım, ben de geleyim, birlikte gidelim. Hem vakit de geçirmiş oluruz.
Senlik bir şey değil sevgilim. Ben tek başıma gideyim.
Öyle mi Kerem?
Öyle.
Ben de gelmek istiyorum.
Oya, neden bu kadar ısrar ediyorsun anlamıyorum. Benim bir işim var, onu halledeceğim, sonra da geleceğim. Hem mesajı da görmemişim, geç kalmışım zaten.
Mesaj mı?
Oya, bak bu benim meselem. Onu halledeceğim, sonra da geleceğim, tamam mı? Söz telafi edeceğim. Şimdi kapatmam lazım. Görüşürüz.
Bana gelmedi. Ona gidiyor.
Zor biliyorum ama biraz rahatlamaya çalış.
Elimde değil. Yani sanki her an çıkıp gelecekmiş ve Zeynep'e her şeyi anlatacakmış gibi geliyor.
Sanmıyorum. Gereken cevabı aldı bence.
Emin misiniz?
Bana güven Nazlı. Sakin olmaya çalış. Yoksa aklım sende kalacak.
Tamam. Aklınız kalmasın, iyiyim ben.
Gerçekten.
Yani değilim ama olmaya çalışacağım işte.
Keşke bütün bunlar yaşanmasaydı. Keşke beni seven, kalbi iyi bir annem olsaydı. Keşke o zaman tanışsaydım onunla. Eğer öyle bir annem olsaydı seni çok severdim.
Hayat. Yani hayat bazen insanın en çok ihtiyacı olduğu şeyi alıyor elinden. Onun yerine başka bir şey koyuyor. Yani tam olarak onun gibi olmuyor tabii ama bir şekilde veriyor işte. Belki siz o şeyi bulamamışsınızdır ha. Belki de o şeyi bulunca canınız böyle yanmaz. Hı?
Belki bulmuşumdur. İyi ki varsın Nazlı.
Siz de iyi ki varsınız.
Furkan çıktı mı Melek? Gördün mü?
Yo, çıkmadı henüz. Bahçede Nazlı ile konuşuyorlar.
Nazlı'yla mı?
Hı? <laughs> Sohbeti bırakıp çıkamadı bir türlü. Ama istersen çağırayım. Gerçi o kadar koyu bir sohbetteler ki insan bölmeye kıyamaz yani. Ama istersen...
Gerek yok.
<laughs> Aynen öyle tatlım. Yani anlayacağın Naime bütün her şeyi hızlandırdı. Planlarım tıkır tıkır işliyor.
Sen de Naime'yi ittin arkadan ama hatırlatırım.
Ya estağfurullah canım. Ben sadece sahneyi hazırladım diyelim. Yani herkes kendi rolünü kendi oynuyor biliyorsun. <laughs> Ama tabii ki yani ben de kendimi birazcık takdir ediyorum. Sonuçta Naime hamlesi mükemmel oldu. Yani bu sayede Nazlı ile Furkan sürekli bir arada yani.
Murat ne diyor bu duruma?
Ne diyebilir ki? Eli kolu bağlı. Nazlı ile Furkan'ı yan yana gördükçe mecburen uzak duruyor.
Arkadaşımın aşkısın yani.
Aynen öyle canım. Aynen öyle.
Bu bollukta böyle huzur içinde yaşamak istiyorsanız benim istediğimi vereceksiniz.
Mehtap ben bakarım. Baktım ben. Hoş geldiniz, buyurun.